Bugün Ankara'da engelleri yenen çok özel bir etkinlik vardı. Bedensel engelli 12 gence dalış eğitimi verildi.
Engeller suyun üstünde kaldı. Suyun altı özgürlük. Orada herkes eşit, herkes engelsiz. Onlar da bunu gösterdiler zaten. Hacettepe Üniversitesi Sualtı Topluluğu ve Oranyum Spor Merkezi Engelliler Haftası ve 19 Mayıs nedeniyle lise öğrencisi 12 bedensel engelli gence dalgıçlık eğitimi verdi bugün. Nasıl bir duygu?
<laughs> Heyecan verici bir duygu.
Korku var mı biraz?
Biraz.
Olsun ama hocalarına birlikte.
Evet. O yüzden rahatım biraz.
Evet, ilk defa dalıyorum. Heyecanlıyım.
İlk defa dalacak.
Evet.
Peki suyu sever misin?
Severim, suyu severim.
Gerçekten onlar şimdi kendilerini aşıyorlar. Bir kere kendi engellerini aşıyorlar.
Ege, Akdeniz sahillerine gitmek pek kolay olmuyor ama Ankara'da onlara bu olanak sağlandı. Nasıl bir duygu dalmak peki?
Çok güzel bir duygu. Ya herkesin yaşaması gerekiyor.
Keyif alabilecekleri ama zorlanmayacakları şekilde daldırmaya çalışıyoruz.
Önce dalgıçlıkla ilgili genel bir bilgilendirme.
Hiçbiriniz aşağıda ağırlık hissetmeyeceksiniz.
Sonra da ısınma hareketleri ve duş. Isınma hareketlerinden sonra sıra havuz egzersizlerine geldi. Tabii bir sonraki adımda dalgıçlık. Burada da hocaları eşliğinde su altı eğitim adımlarını tamamlıyorlar tek tek. Dalış donanımını giyen, su altı dilini öğrenen daldı suya. Önce kendine, sonra hocalarına güvenerek.
Okey.
Okey. Bu yok, yukarı.
Tehlikeli bir
Yukarı çıkıyoruz. Aşağı iniyoruz.
Suyun altında ne mi oldu? İşte o anlar. Görüntüler sualtı kameramanı Sergun Aydan'a ait. Hocaları hep tetikte, adım adım takipte ama ona bile ihtiyaçları yok aslında. Çünkü o kadar iyi biliyorlar ki bir eksikliği var olanla tamamlamayı. Sadece metrelerce yüzmekle kalmayıp bir de poz verdiler kameraya. Her şey yolunda dediler dalgıç lisanında.
Evet, bir ara kendi başıma hocam beni bıraktı. Suyun altında oturtturdu.
Bırakmadım ama yani hani ben kontrol etmedim.
Artık bir sonraki adım sertifika alıp bir denize, renkli balıkların dünyasına dalmak.
Ben denizde balık diyeyim. Balıkların hayatı.